Işık tutan sensin güzel peygamberim, insanlığa ışık tutan sensin güzel peygamberim.
Değerli velilerimiz, sizleri çocuklarımız.
Kelebek gördüm birden, nasıl da kalktı yerden. Kelebek gördüm birden, nasıl da kalktı yerden. Hemen sordum ona da. Kelebek seslendi titreyerek, Rabbim öyle yaratmış, sen de arı, rengi siyahla sarı. Sonra gördüm bir arı, rengi siyahla sarı. Kanat çırptı kelebek, seslendi titreyerek, Rabbim böyle yaratmış, sen ne güzelsin öyle. Peygamberim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah.
Rahman ve Rahim Sayın Şube Müdürüm, sayın misafirlerimiz, değerli velilerimiz ve kıymetli minik öğrencilerimiz. Bilal-i Habeşi dört altı yaş Kur'an kursu açılış programına
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına başlamış bulunuyoruz. Isparta olarak e, bizler bu eğitim öğretim yılında e, önceliğimiz dört altı yaş, yani e, okul öncesi çocuklarımıza e, eğitimi vermek, onları okula başlamadan önce e, şahsiyetleri üzerinde önemli izler bırakmak istiyoruz. E, onları hem eğlenip hem öğrenen türden değerlerini, insani değerlerini, ahlaki değerlerini, Büyüğünü, küçüğünü, camiyi, cami çevresini ve camiden başlayan hayatı manevi noktada özellikle çok daha ağırlıklı hizmet vererek yavrularımızı e, okul öncesi onları eğitime, öğretime hazırlıyoruz. E, il genelinde yetmiş altı kursumuz var. Bu yetmiş altı kursumuzun yetişkinlere yönelik olanlarla birlikte onu ise dört altı yaş olarak hazırlanılmış. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah Teala. Sizler.
Oyuncak yoktu hocam. Çocuklar hep oyuncaksızlıktan şikayetçiydi.
Evet.
Önemlidir. Bir
Ne güzel. Evet. Eve girilebiliyor. Değil mi?
Evet hocam, bunlar kulübe.
Buradan girip çıkılabiliyor. Evet. Aa, güzel ya. Maşallah. Çok yumuşak burası.
Tabii hocam, bu özel yani.
Hadi yallah ya. Ya Allah. Gel, gel, gel. Sen de gel kızım. Gel.
Geç bakalım şuradan gel.
Şuradan bir geç bakalım.
Hadi geç bakalım.
Evet bakalım en hızlı, en hızlı kim geçiyor?
Kay bakalım abi.
Gel. Evet.
Hocam.
Hadi sınıflar arkadaşlar sınıfımıza geçiyoruz. Herkes sınıfına. Yavaş çıkalım.
Okula gidiyor musun? He, okuma yazma. Burada ne yazıyor okuyabiliyor musun?
Bakalım. Şöyle Fatma hocam şöyle, şöyle geçir sıranın arkasına. Elif su arkaya geç.
Elif Sare, gel gel kuzum. Elif Su, gel sen de tatlım.
Elif su geç.
Elif Sare ile yan yana durun şöyle. Yan yana şöyle arkadaşlar. Güzel Erman sen de oraya dur.
Geç oradan.
Çok güzel. Süleyman Berk. Heh. Gel bakalım. Aman aman.
Tamam.
Heh.
Arkaya bak bu.
Heh, gel şuradan geç bakalım. Gel oğlum.
Şey yok ya, ayakta dikilsinler.
Sıralarımız yok.